İngiltere, kırmızı telefon kulübeleriyle, çay kültürüyle, kültür mirasıyla, futbolun doğduğu topraklar olmasıyla ve yıllara meydan okuyan kraliçesiyle hafızalarımızda yer ediniyor. Peki ya İngiltere'nin bilinmeyenleri neler? Bu videoda İngiltere hakkında on dört ilginç bilgiyi sizler için hazırladım. İyi seyirler. İngiltere'de her kırk kilometrede bir farklı bir İngilizce aksanı konuşulmaktadır. Konuşulan aksanları nüfus ile toplayıp Birleşik Krallığın yüz ölçümüne oranlarsanız yüz kilometreden fazla bir sonuç çıkıyor. Aksanların en ilginci de Cockney aksanı. Öyle ki İngilizlerin kendisi bile zor anlıyor. Nijerya'da İngilizce konuşanların sayısı İngiltere'de İngilizce konuşanların sayısından daha fazladır. Nijerya'da İngilizce resmi dillerden biridir ve yüz elli milyon kişi tarafından konuşulmaktadır. İngiltere'nin nüfusu elli yedi milyon olduğundan bu fark ortaya çıkıyor. Ülkeler arasında gönderilen mektuplarda üzerine ismi yazılmasına gerek olmayan tek ülke İngiltere'dir. Bütün yollar Roma'ya çıkar deyimi bir kez daha düşünülmeli. Şaka bir yana üstünde kraliçenin resminin bulunduğu posta pulunu ters yapıştırmak vatana ihanet suçu olarak kabul ediliyor. iki bin on yılına kadar kölelik İngiltere'de resmi suç olarak kabul edilmiyordu. Birleşik Krallık'ta köleliğin kaldırılması kanunu bin sekiz yüz otuz üçte kaldırılmış. bin sekiz yüz otuz dokuzda kölelik karşıtlığı topluluğu kurulmuş ve kraliyet toplulukları arasına katılmıştır. Dünyadaki tüm toprakların altıda biri resmi olarak İngiltere Kraliçesi'ne aittir. İngiltere Kraliçesi, Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Devlet Başkanlığı'nın yanı sıra on beş ülkenin de devlet başkanıdır. Lakin bu topraklar kraliçe ve ailesinin yasal mülkü değildir. Windsor Kalesi dünyanın en büyük kraliyet ikametgahıdır. Aslında dünyanın en büyük kraliyet sarayı Versailles'dir. Lakin Fransa'da monarşi kalktığı için Windsor Sarayı en büyük kraliyet ikametgahı olarak kabul edilmektedir. İngiltere'de atların, eşeklerin ve maymunların hususi pasaportları vardır. Yok artık dediğinizi duyar gibiyim. iki bin üç yılında çıkarılan at pasaportu yasası ile at yarışlarında şikenin önüne geçilmek istenmiştir. İngiltere'de gideceğiniz her bölge denize en fazla yüz on üç kilometre mesafededir. Deniz sevenler için çok iyi bir durum. Ada ülkesi olması bu açıdan çok avantajlıdır.
İngiltere Meclisi'nde ölmek suç kabul edilmektedir. Bu kanun bin iki yüz otuz dokuz yılında çıkarılmıştır. Kral ile arası bozuk olan devlet adamları ölümleri yaklaşınca devlet binalarına gidip burada ölümü beklerlermiş. Sebebi ise bu binalarda ölenler için devlet töreni yapılma zorunluluğu varmış. İngiltere Kraliçesi'nin kendisine ait pasaportu yoktur ve dünyayı pasaportsuz dolaşmaktadır. Birleşik Krallık'ta tüm pasaportlar kraliçe adına verildiği için kraliçenin pasaport sahibi olma zorunluluğu yoktur. Ama bu durum diğer kraliyet ailesi üyeleri için geçerli değildir. Dünyadaki en kısa uçak seyahati İngiltere'nin Westray ve Papa Westray adaları arasında yapılmaktadır. iki dakikalık bir seyahat için uçak yerine gemi ya da motor kullanılsa daha mantıklı olmaz mıydı? Bir İngiliz kadını yaşamı boyunca yüz elli değişik saç modeli denemektedir. Kadınların mutsuz ve depresif olduğu dönemlerde saç stillerini değiştirdiği düşünülürse İngiliz kadınlarının da sık sık depresyona girdiği görülüyor. İngiltere'de trafik akışının sol taraftan olması geleneği Papa'nın verdiği emre dayanır. İngiltere'de trafik akışının sol taraftan olması Papa'nın bin üç yüzlü yıllarda Roma'ya gidecek olan hacıların yolda kargaşa çıkarmaması için verdiği emre dayanır. Ayrıca eski çağlarda İngilizler dahil çoğu kimse yolun sol tarafından yürür ve yolun karşısından gelenin düşman olup olmadığını anlamaya çalışırmış. Bir tehlike anında sağ elleriyle kılıçlarını ya da silahlarını çekerlermiş. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.